Tüm Türkiye gibi İzmir ve Efes Selçuk olarak da bizler nefeslerimizi tuttuk. Hepimiz on dört Mayıs'ı bekliyoruz. Umudumuz kentimizin ve yurttaşlarımızın karşı karşıya kaldığı bütün sorunların ve zorlukların Millet İttifakımızın iktidara gelmesiyle ve Sayın Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Cumhurbaşkanı olmasıyla son bulmasından geçiyor. Sanırım hepimiz zorlukları hep beraber aşacağız deyince aynı heyecana kapılıyoruz. Kararlılığımız Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemizi tekrardan fabrika ayarlarına geri döndürerek Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine hep birlikte sahip çıkmaktır. Umutlu ve kararlıyız. Umutlu ve kararlıyız. Artık devletimizin, yurttaşlarımızın bütün ihtiyaçlarına karşılık verebilir hale gelmesi için Millet İttifakımızla birlikte emin adımlarla adımlıyoruz. Ve on dört Mayıs'ı da iple çekiyoruz. Yıllardır defalarca söz edilen fakat yapılmayan ve Efes Selçuk'un çok vakıf olduğu hastanemizin hızlıca yapılacağı, çocuklarımızın çağdaş ve insani koşullarda eğitim göreceği, Efes Antik Kanal Projesi yapacağız diye doğayı katledilmesine karşılık doğanın talanına engel olup doğru projelerle ve aynı zamanda da ticari olarak kalkınarak turizm ve kültür kenti olduğumuzun tekrardan hatırlanılmasını, bütün şehir yasasıyla boşaltılan köylerin ve köylerin mahalleye dönmesiyle tüzel kişilikleri yok olan o köylerin ve o köylerde kapatılan okulların tekrardan eğitim sisteminin geçen gün Sayın Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi tekrardan eğitim sisteminin daha adil, daha çağdaş ve olması gerektiği şekle getirerek on sekiz kez değişmesinin de önüne geçerek adımlar atılması ve kentimizin doğal, tarihi ve İzmir'imizin her türlü güzelliğinin gerçekten devlet olanaklarından yararlanarak yerine getirilmesi tek umudumuz ve kararlı duruşumuzun da sebebidir. on dört Mayıs'a sadece beş gün kaldı. Hepimiz biliyorum ki içimizden sayıyoruz beş, dört, üç, iki diye ve on dört Mayıs sabahına hepimiz bayramlıklarımızı giyerek kendimizden emin oylarımızı kullandığımızda on beş Mayıs sabahında gerçekten karanlıkların ötesinde güneşli yarınlar hepimizin olacak. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.